Ee, Mehmet oğlu Aysel'den olma, bin dokuz yüz altmış iki doğumlu, Vezirköprü Değirmenbaşı Mahallesi'nde doğma, büyüme. Adım Mustafa, soyadım Köme. Lakabımız Pehlivan Geçer. Güreştiğimiz için eskiden babadan biz de güreştiğimiz için Pehlivan Geçer lakabımız. Baba mesleği. Baba mesleği. Babadan bunu gördüm. Bir bozarken, iki bozarken biz bu işi yapacağım dedim yani. Yapmak zorundayım. Geçineceksen bir şeyle yapacaksın yani. Yani çalışayım, bir şeyle kazanayım dersen hem bu yana çalışacağım hem ahirete çalışacağım. İki tarafa bir çalışacağım. Yani bunun için bu işi ben başarmam lazım dedim. Allah'ıma da hamdolsun, şükrolsun. Yani başardım yani. Bizim hayatımız bu. Yapacağımız iş, mesleğimiz bu. Bu saatten sonra ne yapacağım? Benim ha bir oğlum var yanımda. O da yanımda yardımcı oluyor, çalışıyor. Babam ben askerdeyken vefat etti. Askerden sonra geldik işte. İşin başına koyulduk. Semeri bu palanıydı, alaktu mesela ki. Bunları yapmaya başladık işte. Halen aşağı yukarı elli yedi yaşındayım. Hemen hemen otuz yedi sene, otuz beş senedir bu çuvalduz elimizde. Daha evvel de elimdeydi de yani tek başıma kaldığımdan bu taraf otuz otuz beş senenin içinde yani. Halen bu mesleğin içindeyim işte. Devam ediyor. Ha, şükür Allah'a karnımızı doyuruyoruz. E, memleketimizde eskiden at, merkep boludu. Şimdi azaldı, yok. Nasıl azaldı? Bu vesayetler çıktı. Motoru, efendim işte traktörü, bunlar çıktı. Sepetli motorlar çıktı. Bunlar tabii bizim yaylaya gidecek vatandaş, atına gidecek olan vatandaş sepetli motoruna gidiyor. Şu anda zaten Vezirköprü'de bütün ustalar bıraktı bizim ustalarımız. Malzemelerini aldı. Bakalım bizim malzemeleri kim alacak?
Devam ediyoruz. Nereye kadar devam edeceğiz bilemiyorum ben. Allah biliyor. Semerin içi saz, dışı söz derler. İşte semer bu görmüş olduğun sazdan imalat olur. Bu sazı böyle alırsın. Böyle görürsün. Böyle büktükten sonra buradan süreriz içine kamışı. Daha sonra ağacını geçiririz. Ağacı geçirdiğimiz semere devam ederiz böyle doldurmaya. Daha doldurduktan sonra tekrardan balığını doldururuz bu sefer de. Balık da kısa olur tabi. Şu bu arada olur. Tam bu arada balık. Semerin içi dışı böyle efendi. Bu da keçeden olan şey. Safi keçeden olur. Bu keçeyi makine yapıyor. Bunu da ben burada düzeltiyorum. Bunu düzeltmesen bu hayvana yara yapar. Yani bunu düzeltmeden koyamıyorum. Mesela geçen kestim burada götürdüm, evde yıkadım. Güzelce yumuşattım keçeyi. Esnettim yani. Böyle yapmasan bu keçe hayvana yara yapar. Tabii ki bunu, bunu da mesela birdenbire olmuyor. Olmuyor birdenbire. Yani yapayım dersen olmuyor. Ya hayvana dokunuyor, ya dingelek oluyor, ya büyük oluyor ölçüsü. Yani öyle şimdi şey konuşma yok. Yani geriden görünüyor ama kolay gibi. Eline aldığın zaman şu bir günde zor çıkıyor. Şimdi eskiden gördüğümüz için göz fehmi var ya. Göz fehmini işte eskiden gördüğümüz için mesela adamın atı sorarız. İşte sallı mı, beli kısa mı, ufak mı, büyük mü? İşte hani hayvan beli uzunsa şu alık, alık deriz biz. Küçük gelir. Bunun az daha büyüğünü yaparız, beş santim daha. Ufaksa adam atının beli kısaysa olur. Merkebede olur. Yani ata da olur.
Ee, üstünün şeyini mesela ki tahtasını veya demirden olanla yapan da var arkadaşlar burada. Demircilerde. Düzgün yapamıyorlar. Yani onlar suçu bana buluyorlar, ben onlara buluyorum. Aslında ben orada da onlara da tarif ediyorum. Ön çatal, ön çataldan arka tekrar elmacık kemiği deriz. Oraya kadar ölçü alınır. Bu hayvan hakkı. Başka bir şeye benzemez efendim. Öyle değil mi? Yani şimdi yara yaptıktan sonra hayvanı vurduktan sonra ne aradım ben bu işte? Öyle değil mi?